Evet, an itibariyle kemoterapiye başladık. Size arkadaşımı göstereyim. Bu. Şimdi göreceğiz bakalım kanser mi güçlüymüş ben mi? yetmiş bir günün sonunda yetmiş bir gün. yetmiş bir gün önce bu kadar soğuk değildi. <laughs> Hava çok soğuk.
Hadi. Hadi. Saçını böyle yaparsan ya.
Ben de şey sandım böyle.
Evet.
Kamera efektleri oluyor ya işte.
Hayır.
Neden olmaz, bence güzel olur.
Yakup acile gelsene ya. Ben çok uzaktayım. Gitmem lazım.
Ne yaptırıyorsunuz onu?
Acile gel. Çok yüksek olması lazım.
Bence oldu. Birazdan geleceğim zaten. Bence oldu. Merhaba, benim adım Azra. Ee, bundan iki sene önce muhtemelen çoğunuz ismimi duymuştur. Çünkü bir kök hücre kampanyası başlatılmıştı İnegöl'de adıma. Ve bunun için çok minnettarım. Çünkü o dönemde ben hastanede yatıyordum ve kanser hastasıyım. yirmi yaşında teşhis aldım lenfoma hastalığı üzerine ve bunun için de bir kök hücre e, nakli olma ihtimalim vardı. Bunun için de daha bir kesinleşmeden İnegöl halkı sağ olsun e, bir kök hücre kampanyası başlattı benim için ve belki binlerce kişi kök hücre bağışında bulundu. Ve bu sayede hem bana destek olunmuş oldu hem de eşleşmeler yakalandı ki bundan çok mutluyuz, çok memnunuz, çok müteşekkiriz bütün hastalar olarak.
Daha sonrasında e, tedavim yaklaşık altı ay yedi ay kadar sürdü. Ara ara dönemlerde. En sonunda tam bir buçuk sene önce kanseri yendim. Ve bu şekilde atlatmış oldum. Kök hücre donörlüğü için de e, bunca zaman yapılan destekler için de çok teşekkür ediyorum. Şu anda kanseri atlatmış bulunmaktayım ve bir buçuk yıl geçti üzerinden. Aynı zamanda bu sayede iyileştiğim için okuluma da geri döndüm. Birinci sınıf okuyup bırakmak zorunda kalmıştım hastane sürecimde ve şu an devam ediyorum. Tıp fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi olarak. Bu esnada da yürüttüğüm bir sürü proje bulunmakta. Bunlardan bir tanesi Yonca. Özellikle çocuklar üzerine yöneldiğimiz ve onları güldürmeyi amaçladığımız bir proje. Bir tanesi belki de Sensin ekibindeyim. Burada da kan ve kök hücre ihtiyacının ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz ve insanları kök hücre bağışı için Kızılay'a yönlendiriyoruz. Bir diğeri de e, YouTube kanalı açmıştım. Yalnızca şu an sadece bir tanıtım oldu çünkü derslerim çok yoğun, bu yüzden de maalesef eklemeler yapamıyorum. Onun dışında çok fazla kan, kök hücre ve organ nakli üzerine çalışmalarımız bulunmakta. Bunların hepsini bir ada sığdırmıyoruz. Direkt herkese anlatıyoruz ki herkes haberdar olsun ve donör olsun. Hastalık sürecindeyken aslında her hastada olduğu gibi benim de iniş çıkışlarım oldu. Özellikle psikolojik yönlerden. Evet. Hastalık sürecinden sonra hayatımda açıkçası çok şey değişti ve bunların çoğu iyi anlamda oldu. Hem aynı zamanda hayatın değerini anlamış olduğumu düşünüyorum. Aynı zamanda sağlığın değerini ve bu süreçte yaşadığım şeyler insanların bakış açılarını ve insanların çözümü görmemi sağladı. Bu süreçte daha sonrasında okula tekrar dönüşümün, okulu ne kadar özlediğimi gösterdi. Hastalık sürecinden sonra vücudum da toparlamaya başladı tabii ve bunun en çok görünen belki de saçlarım oldu. Saçlarım tekrardan uzadı ve bunun dışında işte içeride oluşabilecek olan hasarlar engellendi ve olan hasarlar da telafi edildi. Ve bu sayede kendimi gerçekten çok daha iyi hissediyorum. Şimdi bu saatten sonra yapacaklarıma daha çok odaklanmak istiyorum. Çünkü bu sayede hem içeriden hem dışarıdan görmüş olduğum hastalık evrelerinde hastaları daha yakından anlayıp aynı zamanda onlara destek olabilmeliyiz. Ki bunu da en fazla belki de kök hücre bağışıyla yapabiliriz. Bunun için insanları desteklemek istiyorum ve arkalarında durmak istiyorum. Bunları da insanlara duyurarak, daha sonra da kök hücre donörü olmalarını sağlayarak, eğer olamıyorlarsa onların da anlatmalarını sağlayarak yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu süreçten sonra herhalde genellikle bunun üzerine eğileceğim. Ve belki hematoloji uzmanı da olabilirim bir gün.